Sarmalarımız. Yapraklarımızı şu şekilde sardım. Altına saplarını koydum. Şimdi üzerine şöyle su bardağının çeyreğe kadar yarım limon ve sıvı yağ. Bunları üzerine şöyle gezdiriyoruz. Ve 2 bardak su koyacağım. Pişip pişmediğine bakacağım ara ara. Ona göre su ekleyeceğim. Hemen hemen bakın suyu sarmalarım hizasına geldi. Üzerine de şu şekilde dayanıklı bir kap koyabiliriz baskılansın diye. Ağzını kapatacağız. Kaynadıktan sonra altını iyice kısacağım. Sarmalarımız pişti.